Hocam ne haber?
Evet sevgili Altun, Avni Aker'in zeminindeyiz. Hayal edebiliyor muydun bunu?
Yani biz seyirci olarak ve gazeteci olarak zemine basmıştık ama aynı heyecan doksan iki, doksan üç, doksan dört o yıllardaki heyecan hala.
Trabzonspor'umuzun efsanelerini burada bir arada görmek, güzel bir organizasyon nedeniyle onlarla buluşmak ve Trabzon'da futbolun doğduğu yerde Yavuz Selim sahamızda olmak, burada bir gösteri maçı vesilesiyle de buluşmak çok çok kıymetli benim için. Şu anda bu programı izlemeye gelen bütün hemşehrilerimize teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz diyorum. Tabii bu organizasyonu yaparken hem valiliğimiz, hem Büyükşehir Belediye'miz, hem Trabzonspor'umuz henüz yılını yeni idrak ettiğimiz Filistin'de, Gazze'de yaşanan bir soykırımı şiddetle bir kez daha lanetlemek ve bu organizasyondan sağlanan geliri, katkıyı oradaki kardeşlerimize ulaştırmak gibi bir manevi bir gayeyi de ortaya koyduk. Onun için de bir kez daha katil İsrail Devleti'ni şiddetle ve nefretle kınıyoruz. Hep beraber kınıyoruz. Ve yine evet, hep beraber kınıyoruz. Çünkü şu anda maalesef bütün insanlık bu zulmü, bu katliamı, bu soykırımı seyrediyor. Buraya duyarsız kalamayız. O nedenle bütün etkinliklerimizde bu hususu öne çıkarmamız lazım. Ama aynı zamanda bu efsanelerimizle, Trabzonspor markamıza değer katan büyük değerlerimizle buluşmanın bir manevi hatırası da var. O da yakın zamanda rahmete uğradığımız yine efsane başkanımız, onursal başkanımız Mehmet Ali Yılmaz başkanımız, Şamil Ekinci başkanımız ve Ahmet, Ahmet Salih Erdem başkanımız, yakın zamanda uğurladığımız başkanlarımızın da anısına, onların da manevi hatırasını anmak üzere bu organizasyonu düzenledik. Tekrar öncelikle şehrimize bu vesileyle davetimize icabet edip gelen kıymetli futbolcularımıza, işte bir tanesi de hemen yanımda Yattara, hepsine çok teşekkür ediyorum. Sizlere de saygılarımla, sevgilerimle selamlıyorum. Organizasyonumuz hayırlı olsun, uğurlu olsun diyorum.
Sizleri bir dakikalık saygı duruşuna ve ardından İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyoruz. Coşkun Bey, siz de buyurun. Trabzonspor'un da Coşkun Bey'le de.
Köroğlu'nun düdüğünü bekliyoruz. Ve maç başladı. Her iki takıma da başarılar. Evet, Nuri Yılmaz, Trabzonspor'un yeni yıldızlarından.
Antrasit takımın birinci golü. altmış iki numaralı formasıyla Erhan Kul.
Karşılaşma Çay T V'den canlı yayında yayınlanıyor.
Bilal Şanlı.
Sen nasılsın? Başkanım başkanım. Başkanım da kart var başkanım. Öyle mi? Gerçek başkanım. Başkanım çok yakışıklısın. Sağ ol, sen de. Aldın mı?